Girsek. Açıyorum ya. Bu arada artık şeyleri alamazsınız.
Yusuf takipçi yapma.
Alamazsınız. Alamazsınız. Bunu alamazsınız.
Yusuf bantına.
Aa, görev mi? Görev hiç olmadı. Yok görev bunda. Ne var ya? Ben bu şak yani şlaks demek. Ama artık 107 ya. Artık profilimi değiştireceğim hiç o. Peki başlayalım. Ananı.
Aa, ben sana cezalar verecektim.
Bu arada arkadaşlar.
Ben sana cezalar verecektim.
Doğru. Bu arada güzel laneti bittiğinde herkese bir tane ücretsiz efsanevi karakter.
Yusuf, ben sana cezalar verecektim.
Doğru. Ne sonra verirsin.
Hadi.
Sonra.
Hadi ceza bana sakız vereceksin.
İyi tamam. Birinci olamazsın ama. Ya ben şey seçecektim. Şey seçtiydim. Satıldı arkadaşlar ya artık. Normal artık.
Ben senin sonuna geldim.
Melodi mi? Yok.
Yusuf, ben senin sonuna geldim.
Ay gibi saldırırım o zaman. Anla.
Ben senin sonuna geldim.
Tamam. Kanka dur dur dur.
Oha, ben senin sonuna. Baba, ben senin sonuna geldim.
Evet. Ya. Zeynep ya. Neyse inşallah efsanevi Süper Ender ya.
Kaybettim.
Arkadaşlar Süper Ender. Neden? Neyse.
Kaybettim. Bana ne vereceksin?
Kaybetmedik.
Kaybettim.
Ya ne alaka Zeynep?
Kaybettim.
Ya Zeynep ya.
Kaybettim.
Arkadaşlar kaybettim mi? Bak hayır yazdılar. <laughs> Sanki canlı yayındaymışım gibi.
Hello, hello, hello.
Alev alev alev. Gel lan bal. Bulla kapışmaya hoş geldin. Oha. Çok iyi oynadım. <gasps> 99 ya. 100 olsa keşke. Bana bak. Değil mi? Şaka şaka. Şaka yaptım arkadaşlar yani. Ben kızmam. Tekte. Çok iyi hareketti. Çok iyi oynuyorum he.
Kazandı. Spike Bull. Ya ikizim ne haber? Daha demin gördünüz mü? Beni nasıl gördün? Ananın da. Bull. Amber Bull. Allah'ın ikizi gitti. Bu arada ben mal sanmayın. <laughs> Bull çünkü tüh lan. Neyse. Ne oldu? Biri beni izliyordu. Yemin et verileceğini. Verileceğini yemin et. Ha. Ha tamam. Kim izliyordu oğlum? Birisi izliyordu. Konserim tarafından tebrik edildi. Ne oldu lan? Ne tebrik edilmesi? Başkan yardımcısı. Ben şunu arkadaşlık isteği atayım. 2 gün girmemiş ama. 9 gün. 6 gün. 16 saat. 10 gün girmeyen var. 10 gün bile girmeyen var. Hoş geldin. CRP kulübe katıl. Arkadaşlar 6 saat sonra ama bunlar çok şey efsane ve sonunda çok. Ben en çok gizemliden çok iyi bekliyorum. Efsaneviden karakter falan çıkmıyor abi. Çok düşük. Gizemliden belki. Destansıdan evet. Süper Ender'den evet. Ender'den yok. Sanmıyorum. Neyse. Bir kez daha oynayak çıkak. Bana birisi izliyordu ama ne oldu? Nereye gitti? Nereye kayboldu? Ben yani beklerdim. Aa! Bir şey gelmiş.
Oy. Abinin sen. Tamam, yanlış görmüşüm. Bir tane yanlış görmüş olabilirim. Du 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 du. Neyse. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.